Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz ki 10 gündür çok zor zamanlar geçiriyoruz. Felakette hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Biliyorsunuz ki felaketten sonra ne vlog kanalına ne de oyun kanalına video paylaştık. Çünkü ne video çekebilecek enerjimiz vardı ne de modumuz vardı. Ben de sizler gibi bir YouTube kullanıcısıyım ve YouTube'da gezerken birazcık bizlere moral olabilecek içerikler görmek istediğimizi fark ettim. Ve zaten yorumlarda da Instagram DM'lerde de bunu bana zaten söyledim. Artık tekrardan hem vlog kanalımıza hem de oyun kanalımıza videolar gelmeye devam edecek. Hem de sizi birazcık da içinde bulunduğumuz durumdan uzaklaştırmaya çalışacağım. Eskisi gibi enerjik videolar gelmeye artık bugünden itibaren devam edecek. Yorumlarınız gerçekten çok önemli bu konuda. Beni yönlendirebilirsiniz gerçekten. Çok sevinirim arkadaşlar. Milletimizin başı sağ olsun. Videomuza başlayalım günlerden 15 Şubat ve en son oyuna sol üst tarafta zaten görmüş olduğunuz gibi 3 Şubat'ta girmişim. Arada 12 günlük bir süreç var. Bakalım 12 günde ellerimizden bir şeyler kaybetmiş miyiz hep birlikte görelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma oydubu hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da solo ve squad bir şekilde 12 gün sonra tekrardan atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle yapacağım. Onu da alacağım, onu da alacağım, onu da alacağım. Tamam. Tamam, bak yok Bir hiç sorun yok, bir sorun yok, sorun yok. Tepedeki adamı alacağım ben şimdi. Tamam aldım onu da. Şöyle hızlı relat, hızlı relat, seri relat. Ee, Aşağı atlayacağım şimdi? Tamam. Tamam, çok güzel. Reload. Reload önemli. Reload önemli. Reload önemli. Orta taraftan şey bulurum diye düşündüydüm ama hiçbir şey gelmedi. Neden bilmiyorum. Ee, aa, aa. aa, kanka nerede o? Ha? Şunu arıyorum be sabahtan beri. Niye 13 mermim var? Ne bileyim yani ne diyeceğiz? Oğlum adam bunda da mı mermi yok? Nasıl yok? Şuna bakayım bunda da bir şey kalmamış. Oğlum bunda 10 mermi kalmış ya. Neyse dur sıkıntı çekmeden ben şu tarafa doğru hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. 10 mermiyle bir kişi alırım orada. Alamadım headshot güzel. Tamam. Fazla mermi harcamak istemiyorum. O kilimi çalmasınlar. Tamam çok güzel. Bu tarafa ilerleyeceğim. Yavaştan şöyle. Tamam. Uzi daha iyi olacak. Kanka sen orada sen or iyi takılıyorsun değil mi orada? Hayat güzel tabi tepede. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Mis gibi. Ekmek elden su gölden. Burada güzel mermiler varmış. Ben niye buraya bakmadım ki? İlk başta buraya baksaydım keşke. Bu taraflarımızda bir şey var mı? Yok. 6. Evet. Uzun zamandan beri zaten video atmadığımızın farkındasınız. Arkadaşlar o yüzden like'larınıza ihtiyacım var. Like atarsanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdiden. sizlere. Kral abi ne yolladı Gitti mi? Güzel bomba. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha gider. Tamam, gitti. O da gitti. Ve adam öldü. Bu. Ölmedi. Tamam olsun. Benim şu ortadan uçma zımbırtısını alsam çok güzel olacak. Hala zırhım mı yok? Zırh bulamadım. Aa buldum. Buldum uçma zımbırtısını. Çıkacak buradan. Ama çok güzel. Kurtarılamayacağını biliyorum. Çok güzel. Harika pusular gene. Yine yani her zamanki sevdiğimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu pusuları. Arkadaşı orada can çekişirken hala orada oturup ekmek arası köfte yiyen Arap kardeşimize gelsin. Teşekkür ediyoruz bu arada. Dibinde tekrardan başladım. Onların hepsini alacağım. Tertemiz edeceğim arkadaşlar orayı. Hiç sıkıntı etmeyin siz. Tabii efendim. Öyle kalleşçi ölmek yok. Gel bakalım buraya. Adam akıllı konuşalım seninle bir. <laughs> Aa, headshot attım ama yemedim. Gel bakalım. Evet. Evet arkadaşını kurtar. Hadi. Oo, kurtarmıyorsan bak finişliyorum ha. Beni yakacağını düşünecek ama yakamayacak. Salak senin. İyi miydi lan oraya otururken ha? İyi miydi oraya otururken? He? İyi miydi oraya otururken? Yukarıya oturmuş da gelmemi bekliyor ya. Tamam. Reddet. Beni takip edemezsin kardeşim. Yok öyle bir dava. Bir de sana konu mu vereceğim? Başka bir taraflara pus beni gel bekle diye. He? Adam bir de benden canlı canlı konum istiyor ya. Şurada bir kar 98'imiz vardı. Onu bir alırsak. Okey bizim için. Aynen bu. Şu kar 98. Ayak sesi. Tamam. arada bir spreyler kaçabiliyor arkadaşlar. Tabii efendim. Bırakın da olsun 12 gündür oynamıyorum diyorum. Bırakın da o spreyleri arada bir kaçırabilelim. Ben birazcık daha oynayayım zaten kendime gelirim ben. O zaman oynayışımı o zamana kadar toparlamış olurum. Şurayı hızlı bir şekilde birazcık daha şey yapayım. Bir de arkadaşlar Kız Kulesi de gelmiş oyuna. Ne zaman geliyordu Kız Kulesi hatırlamıyorum. Onu baya bir geçtik. Abi ne zaman geldiğini bile hatırlamıyorum. Bayağıdır girmediğim için oyuna. Kız Kulesi'nin oraya doğru gideyim diyorum. Ama Kız Kulesi'nin olduğu yerde çok fazla bir şey göremedim. Bu arada biz bu taraflara doğru ilerliyorken Sizlerde de o arada videoya like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şu beni vuran adamlar vardı ya. Onlardan biraz tırsıyorum. Nerede olduklarını bilmiyoruz çünkü. Altında bir şey çıkıyor lan bir dakika. Bu ne? Altında bir tane böyle roket gibi bir şey var. O ne? Aha vurur muyum lan onu? Dur deneyeceğim. Hmm, diyorsun. Niye tekli aldım ben ya? Tekli de kalmış, ben almadım ama. Zıplamak yok, hem sıkıyoruz hem sıkmıyoruz ben anlamadım. Şu taraftaki kulede de adamlar vardı. Onlara da ilerleyeceğim şimdi. Burada çok zaman kaybetmek istemiyorum. 8 x aldım mı aldım. Hızlıca buradan gideceğim. Şu an her şeyimiz var mı? Var. 8 x'imiz. Şu üst seviye saat Bundan ne çıkacak bir bakalım abi. Sonra boostumuzu fullleyip o kulenin olduğu yere doğru gidelim. Bakalım orada neler var neler yok. M4 alsam sprey atacağım için çok daha iyi olacak. M4'e dönmek istiyorum ben. Her şeyimiz full zaten şu anda. Sadece birazcık mermi toplayacağım. Tekrardan oraya gidip bir mermi alayım. Sonra boostumu basıp o yukarıya doğru ilerleyeceğim. Mermi mermi mermi. Mermi mi verdin bana? Ne verdi bana? Şunu atar mısın? Tam mermi. Çok fazla mermi alamadım. Neyi doldurduğunu bilmiyorum. Şurada hızlı bir şekilde boostumu basacağım. Bunu bassam öyle gitsem daha iyi. 8 x'im var. Bu benim için büyük bir avantaj. Sniper kullanırken. Biliyorsunuz sniper judo tekrardan iç başında. Ha, o da atıldı. Öyle diyorsun ha. Şu yukarıdaki kulübenin olduğu yere doğru ilerleyeceğim abi. O yukarıdaki kulübenin olduğu yerden belki bir şansla görebilme ihtimalim olursa. Göreceğim. Bir tane Hezarfen Ahmet Çelebi var. Bot değil bu arada bu. Bot olsa durur ama bot değil belli. kötü sprey atmaya başlamışım ya. Harbiden şu an spreylerim iğrenç arkadaşlar. Sebebini zaten artık söylemiyorum bile. Biliyorsunuz ki oyun oynamıyorum bayağıdır. Spreyleri düzeltmem şart. Birazcık daha görünmeden şuralara doğru sızabilirsem benim için çok iyi olacak. Adamı gördüm. Tamam. Nereye gitti o bomba? O ne? Bu ne? Pilavcı, pizzacı, torpidocu. Herkes var burada. Tamam, çok güzel. Alana gitme şeyi varmış burada. Onu ben bir alayım. Groza'yı alacağım bu arada. Groza daha iyi olacak emin olun. Şu da geldi. Alsam mı acaba? Gideyim mi? Ee, yakalayamadım geçmiş olsun Vallahi yakalayamadım Şuradan loot atacağım diye yakalayamadım onları ya Direkt buradan alana fırlasaydım çok güzel olurdu Hem de havadan falan gidecektim yani MK var 6x şöyle yapalım Şunu şöyle yapalım Uf, Tamam şunu da ver bana Okey böyle giderim abi ben. Keşke bir sniper çıkaymış groza yerine çok iyi olurmuş ama Sniper çıkmamış. Bir araba bulup buradan gitmek istiyorum. Kalan 17 beni adamdan sayma 16. İyi kötü hesabını şu anda yapamıyorum. Şu arabayı alalım oradan da bagiyi alsak daha iyi olacak ama şöyle. Ya da bu araba kalsın. Ama bu arabanın canını emmişler ya bu arada. Bu arabaya gerek yok. Bagiyi alalım. Millet nerede fightliyor? Şu an onu hemen çözüp tespit etmem gereken bazı konular var arkadaşlar. Birileri hala ölüyor. MG'lere falan ölenler de var. İlerleyelim şöyle. Şeyin olduğu yere gitsem çok güzel olacak. Bak orada da bir şey var. Ne abi o? Yukarıya doğru bir şey var. O ne? Bunu bilenler yoruma yazabilir mi? Ben 12 gündür oyuna girmediğim için denemedim de. Tam deneyecektim. Bir tane ölümde tekne var diye denemedim onunla. Aha. Arkaya fişek, arkaya fişek, arkaya fişek, arkaya fişek. Burada bir şeyler var mı? Bir yandan da ona bakayım. AVM mi olsa bir headshotla koyarım. Aa, AVM alabiliyor muyum? Alamıyorum. Fişek alabiliyorum sadece. Alsam iyi miydi ya fişek? Dur bakayım. Fişeğin atılan yere biz gidelim de fişeği sonra alırız. mere. Arka arkaya zınk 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 diye basıyor abi. Şunumdaki nereye gidiyor? Bir yere gidiyor Ona bakmaya çalışıyorum. Mesela şu anda görüşüm gitti. O önümdeki adam bir yere gelir mi diye bakıyorum. Arkalatmam kanka ya. Arkalatmam kanka. Sen yapamazsın onu ya. Birazcık daha hızlı davransaydım. Belki bak Belki bak bir umut. Bir umuttur yaşamak diyeyim. Basayım abi şu canımı da. bustumu da. Aşağı tarafta AMR'si olan herif var. Herifler mi demeliyim? Herif mi demeliyim? Bilmiyorum. Birileri var. Onları almam gerekiyor. Onlar hala orada mı? Onlar hala orada mı? Çıktılar mı? Şu an herhangi bir şey görmüyorum. Bunlar var ya oradan tüydü bence. Bunlar... Direkt tüylü bence oradan biliyor musun? Biz arka tarafta fightlarken bunlar kendilerini kaçırdılar. İyice bir bakayım da. Ne olur ne olmaz. Yok lan olsaydı. Aha. Araba mı o sadece? Motor. Korktum. Korktum. Düşman sandım korktum. Diğer adamlar nerede biliyor musun? Tam önümdeki yere bu sefer yattılar. Bence. Bilmiyorum ama. Oradan çıkıp buraya yatmış olma ihtimalleri çok yüksek. O drop'un olduğu yere... Hmm. Oğlum adamda tank var lan. Bir dakika ben oraya gideyim. Adamda tank var kanka bu arada. Drop'a gideceğim ondan sonra o tankın olduğu yere uğrarım. Oğlum bir AMR, AVM. ikisinden bir tanesini ver bana canım ya hadi. <gülüyor> <gülüyor> MG istemiyoruz. MG istemiyoruz be. Grozamız var zaten. Yine şu arka tarafa doğru ilerleyeceğim. Oğlum o araba çok sıkıntı. Aracın içinden iki kişi çıktı değil mi? Abi çok kötü. Bak bir adama zaten. Bak o aslanın içindeyken zaten birazcık mermi harcıyorsun. Zaten 20 merminin ne, ne kalmıştır zaten. Öbür adama da mermi harcadım. Öbür adam zaten Allah'a emanet. <laughs> Neyse. Okey. Hiç problem yok. Hiç telaş yapma sakin ol. Problem yok arkadaşlar. Bir sonraki maçta devam edelim. Hiç sıkıntı etmeyin. Devam. Şimdi konuşmayacağım. Oyuna öyle bir odaklanacağım ki bak konuşmadan oynayınca kaç kilo alacağım aşağı tarafta görün bak. Sustum. Sadece izleyin. Look. Tabi efendim. Hadi bakalım. Aynı silah, aynı ateş. Evet. Yok, aynı yerde doğdum. Aynı yerde doğdum hiç sıkıntı yok arkadaşlar görmedim çünkü orayı. Hiç telaş yapma kalk ayağa. Meydan okuma kabul edildi kardeşim gel bakalım buraya. Şunları bir alayım ya. Yok öyle ya ama. Tamam. Tamam. Tamam harika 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 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok... Şunu da alacağım. Hı hı. Tamam harika. Var mı başka? Bak ya yattığı yere bak ya. Yemin ediyorum beni öldürecektin ha. Vallahi öldürecektin beni. İşaret bir şey var ama. Tamam çok güzel. Bandaj. Önemli arkadaş bandaj önemli. Bandajı basalım hiç sıkıntı olmaz. Şöyle rahat. Tamam bu saatten sonra ben de uzaktayım Kardeş yeter artık siz beni uzaktan uzaktan vuruyordunuz Hayatımı karartıyorsun sıra bende Yeter çok uğraştım Şöyle bandajımı basayım Oh rahat rahat Şöyle geniş geniş basayım bandajımı Tamam Hı -hı. Harikayız Harikayız muhteşemiz Çaldım mı gerçekten kilimi ya Ulan gene o tepeye atlayan Benim gerçekten canımı okudu Bak o tepeye atlayan gene benim canımı çok kötü sıktı ya. Kanka 8 mermi. 8 mermiyle ne yapacağım ben? Adam soluma atlayan da var. Oğlum bu adam nereden atıyor? O diğer adam nereden sallıyor bana bilmiyorum. Çok güzel. Bak diğer adamın el, elman ama diğer elamın nerede? Tam çok güzel. Evet sen bana ateş et. Bak. Aynen kral bak sen bana ateş ediyorsun. Vuramayınca ben seni vurunca vurma vurma. Hayır hayır vurma. Hayır. E sen bana ateş ederken iyi. Sorun yok. Evet aşağıdan mermi almam gerekiyor. Kaçamıyorum ben de işte. Mark vermem yok. Bak, oyuna odaklanacağım dedim. Gel bana, gel bana doğru. Gel. Gelmeyecek o. Bu tarafa doğru gideceğim. Yok ya o adamlar göstermeyecekler kendilerini. Onlar arabaya binecekler, gidecekler. Bir tanesi sniper deniyor. Attı da hatta sniper'ını. Hı, -hı. Aşağıdaki adamın nasıl lootlayamayacağı yani mutlu lootlay nasıl lootlayabileceğimi falan düşünüyorum adamı da. Yok abi bulamıyorum yani. Oraya gidişim benim ölüşüm yani. Daha şey bile uçma zımbırtısını bile bulmadım daha. Her şey emilmiş bu arada. Gerçekten hiçbir şey kalmamış. Dedim bak size konuşmayacağım dedim. Konuşmadım neler oldu. Bak bana den bak, attı. Nereden attı görmüyorum ama bak hala atıyor. Beni mi aradı ya? geldi. Biri sıkacak, biri oy alıyor. Ah, çok iyi. Güzel loot attım. 4x buldum ya. O beni çok mutlu etti şu anda. İkisi bunda değil benim. Sniper'da kullanabilmem lazım. Yoksa ben burada nasıl kullanayım ki bunu? Bunda nasıl şu an 4x? Yine çok sallanıyor. Yok. Çok titriyor arkadaşlar. Benim bu kadar titret lazım. Ya, o yüzden titrememesi için sniper bulmam lazım. Tekrardan hassasiyet ayarımı ayarlayamam şu anda. Dur bakayım şurada killlerim çalındıydı. Bunlar Artık şu uçmamız var. Allah razı olsun. Hoş geldin. Çok güzel. M416 verdi. 8 de verdi. Bunun ne anlama geldiğini birazdan göstereceğim arkadaşlar size. 8 ne anlama geldiğini göstereceğim şimdi. SL'leri almaya tekrardan gidiyorum. O SL'leri oradan alıyorum. Bu, bu gerçekten harika oldu. Adam bana bedava SL'ler getirdi. Bir ateş ettim. Belki buraya dönersin ha. Nereden gidiyor? Yok. Yok kanka beni saldı bu gidiyor. Bu adamda ne varmış? Çok güzel. Adam zaten bayılmış ya. Baygın adamı bir daha baymaya çalışıyordum. Çantada yer. Bu bunu Oğlum bu ne kadar yer kaplıyor? Oğlum o kadar yer kaplıyor muydu ya? Bas şunu. Gidelim buradan. Benzin. Aa. Ah şimdi çok iyi oldu. Var ya o oh, harikaydı gerçekten. Abi şimdi artık bununla koşacağız. Okey alana doğru gidiyoruz. Normal bir araba bulursam normal arabayı kesinlikle döneceğim. Bunda başıma gelenleri zaten söylememe gerek yok. Çok iyi biliyorsunuz. Motor da olmamalı bence. Motor artık hiç sağ... Eskiden çok motor kullanıyordum ama... Yok artık yani gerçekten kötü olduğuna kanaat getirdim. Ölümde olabilirler. Ölümde o araba duruyor çünkü. O sıkıntı. Bir dakika orada olabilirler ya. Biraz dikkatli oynayacağım oraya doğru. Çünkü biliyorsunuz artık kutular artık vazgeçilmez. Bence bunlar arkadaşlarını kaldırmaya doğru gittiler. Orada benzinleri bitti. Şu anda üst paratta arkadaşlarını kaldırıyorlar. Yani bu arabanın dili o. Anladığım o. Altındaki eleman beni korkutuyor pusularından dolayı. Evet korkutuyor demiştim. Birazcık emesi olduğu belliydi zaten. Adam ne ara sağ yaptı ne ara sol yaptı ben bile anlamadım abi. O adamlar arkadaşlarını buradan kaldırdılar mı? Önemli sorulardan bir tanesi. Ee, bu adamın finişi nerede? Burada şunları da elleyelim. Mumsini ver bana. Normal sniper çok daha iyi olacaktır. Şu alanda o köprünün olduğu yer şu an kaynıyor olması lazım. Huh. <laughs> Arkadaşlar like. Like önemli. Like önemli. Teşekkür ederim. Şu a, drop var, drop var, drop var, drop'a Onu emmişlerdir, onu emciklemişlerdir de. Belki böyle sevmeyeceği bir sniper vardır adamda. Adam demişti ki ben sniper zaten oynayamıyorum, almayayım demiştir. Ah, vallahi öyle demiş. Yok ama kaskı zırhı da duruyordu ki kimse gelmemiş buraya. Tamam arkadaşlar bu saatten sonra herkes kendine çok dikkat et. Neden mi? Çünkü AMR'li bir olsan var artık oyunda. Aynen. Aha. Yapma onu. Bak ölecek şimdi. Boş yere iki mermi attım. O kötü etti beni ya. Keşke atmasaydım. Ver bakalım lootumuza. Bir şey de yok yokmuş fazla. Şunları reload atacağım. Köprünün o tarafa doğru artık gidip bakmam gerekiyor. Birileri karşıya tekneyle geçmiş bile. Bak o tekneyi görüyorum oradan. Ben de şu taraftan bakarsam okey abi bana. Sıkıntı değil. Şu köprüyü çeklemem lazım sadece o kadar. O araba bile orada. Birileri fight atıyor. Tam altımda büyük ihtimalle onlarda. Buraya gelip dursam onları göreceğim gibi geliyor. Kral üst tarafa sıktığınızı gördük. Aha bak orada. Bak bir tanesi tam şeyin içinde. Render sıkıntısından görebiliyorum orayı. Burada alan var mı? Var abi. Ben burada dursam. Aha bir tanesi köprü. Öff, köprü tepeleri de başlamış. Kral zıplıyor da ben anlamadım yani. Köprü üstü sıkıntı arkadaşlar ya. Ciddi manada söyleyebilirim. Arkamdakini salacağım bu arada. Tepeye gideceğim. Harika. Güzel. Lik kasıyoruz değil mi şu anda? Hani şey. Bu yasak tutmaz artık zamanı. Merhaba. Evet. İngilizceniz nasıl? How are you today? I am fine. Thank you. Biz hiç bilmiyor. Ya bak zıplaya zıplaya geliyorsunuz ama O benim için çok büyük tehlike kanka ya Vallahi bak oyundayken onu yapmayın işte Vuracağım vallahi vuracağım bir sıkıntı Arkadaşım belki beni beyitliyor da olabilir Çok başıma geldi ya bak 5 yıldır Bu oyunu oynuyorum kral Çok başıma geldi çok Desem ki bunun daha eşi benzeri Örneği yok desem yalan söylemiş olurum O yüzden tedbirli oynamak durumundayım Ama şu an kimseyi görmüyorum ya Şişt Oğlum bu sessizlik hayra alamet değil ha Vallahi demeyi yazmadı. Oğlum böyle uçarken demeyi yazmıyor herhalde. ha. He. Vallahi böyle uçarken demeyi yazmıyor demek ya. Kral, varex teşekkür ediyorum. Evet, eyvallah ama sıkıntı olmasın diye vallahi vurmak durumunda kalıyorum ya dediğim gibi. O adam uçacak şimdi. geriye kalan iki. 30 kilo olacak galiba. Birisi yok orada. Araba orada olunca korkuyorum. İstemsiz bir şekilde. Beni üzen tek şey şu an sniper'ın olmaması. O sniper'lı çocuk vardı ama nereye gitti o, nereye doğru kaçtıysa silahını göremedim. Loot'unu göremedim. Silahı da bırak. Ee, 30 kill, 30 kill ya. 30 olsun. Adamı ezerken yan koltuğa geçtim. O yüzden kili bana saymadı. 29, 30. 30 oldu. Aynen. 30. Haydi bakalım. Evet. Bak sessiz bir şekilde oyun oynayacağım dedim. Tak bak. Tak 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 aldım abi. Gördün mü? Helal lan sana. 35. 4712 hasar. İşte o son kilde o bana yazmadığı için o hasarı da. 4812 hasar diyelim. Ve videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.